Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro, tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar bugün çok farklı bir video. Süvari rehberi, yani süvariler direkt illallah ediyor ya, birisi benim gibi illallah etmiş, ben direkt süvari oynayacağım. Direkt süvari oynayan beş kıta çıkabilecek bir süvari var mı? Yani vardı eskiden tabii ki, bu çok kolaydı. Yani kolay derken artık e, varını yokunu ortaya koyuyordu, böyle bir şekilde çıkabiliyorlardı insanlar. E, artık beş kıta çıkabileceğini ben hiç e, önermiyorum. Yani beş kıta çıkabilecek piyade, beş kıta çıkabilecek süvari, beş kıta çıkabilecek okçu önermiyorum. Çünkü sebebi de çok basit. Çok düşük bir komutanlar Selahaddin gibi, Minamoto gibi, Cao Cao gibi, Cengiz Han gibi, Attila Takeda gibi, yani bu küçük, bu düşük komutanlarla ya Chandragupta Maurya gibi, yani bu komutanları kullanır, kullanmak yerinde başka bir komutanları kullanabiliyorsunuz. Ama beş kıta çıkabilecek bir e, kıtayı önermiyorum. İlk başında üç kıtayı söylüyorum. Süvari'nin en iyi üç kıtasını söylüyorum. Çünkü biz sürekli böyle yapıyoruz. üç bir bir, yani üç süvari bir piyade bir okçu, ya üç süvari iki piyade, ya üç süvari iki okçu. E, ya bilmiyorum iki iki süvari iki piyade bir okçu, ya iki iki süvari iki okçu bir piyade diye düşünebilirsiniz. Ama şu an bugün konu tamamen süvari ile ilgili. E, peki bir free to play ya az para harcayan ya e, az para harcayan ya bir free to play ya para harcamayan bir oyuncu neler yapması lazım? Arkadaşlar biliyorsunuz Nevsky Joan of Arc vardı ve ondan sonrası çok yeni komutanlar geldi. Örnek veriyorum Huo Qubing geldi. Sonra Belisarius geldi. Ondan sonrası arkadaşlar daha yani gelecek ga gelecek de gelecek de. Ama şu an e, burada e, var da eski o komutanlar da vardı. Burada şu an Suara'nın tartışmasız bir kıtası var. Yani ciddi anlamda bir tartışmasız bir kıtayı bahsedersek hem free to play hem low spenderler için ya hem pay to win'ler için gerçekten Nevsky Joan of Arc birinci kıtayı diyebiliriz arkadaşlar. Nevsky Joan of Arc hiçbir zaman kötü rapor alamıyorsun. Yani kötü rapor aldığınız sadece eğer ki e, yani gerçekten çok agresif ya kafayı direkt kıtaların, düşman kıtalarının üstüne koymazsan kesinlikle ve kesinlikle Nevsky Joan of Arc her zaman güzel raporlar alıyor. Ben yine de söylüyorum, tartışmasız bir kıtaydan bahsedersek Nevsky Joan of Arc olacak. Yani en iyi kıtalardan, Pia Suare'nin en iyi kıtası hala Nevsky Joan of Arc. Bunun nedeni becerilir. Doğrudan hasar faktörü iki bin üç yüz, savunma düşüşü var yüzde on beş, ikinci becerisi de yüzde yirmi süvari saldırı, intikal hız bonusu yüzde yirmi, sağlık bonusu yüzde yirmi Nevski'den, üçüncü becerisi de süvari savunması bonusu yüzde yirmi, hasar bonusu, hasar düşüşü yüzde beş ve hasar bonusu da yüzde on. Buradan da yüzde yirmi beş beceri hasar bonusu var. yüzde otuz beş tetiklenen beceri hasar bonusu var. Yani her etkin beceri kullandığın dört saniye boyunca bir yüzde on beş beceri hasar artışı daha kazanır. Bekleme süresi beş saniye. Bu çok güzel bir şekilde. Ve bu komutan kıtası verdiği normal hasarı yüzde beş artırır. Kıtası her temel saldırı hasarını Alışsın, alışında kıtadaki süvari birimlerinin yüzde on ihtimali üç saniyeliğine yüzde otuz sağlık artışı kazanır. Bu yüzde on ihtimali de boş versiniz. Buradan da süvari sağlık bonusu var yüzde yirmi, yani yüzde ellilik bir süvari sağlık bonusundan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve yine de Joan of Arc da tabii ki burada doğrudan hasar faktörü iki bin hasar bonusu var. yüzde beş kazanılan öfke, yüzde yirmi tane kazanılan öfkesi var tabii ki. E, ve bu saniye başına çok güzel bir beceri, ikinci becerisi yüzde yirmi süvari saldırı bonusu, intikal hız bonusu ve buradan da intikal hız bonusu de tekrardan süvari hasar bonusu. Beceri üçüncü becerisi de yine aynı şekilde, dördüncü becerisi de güzel bir şekilde ve beşinci becerisi de tabii ki yüzde beş daha fazla karşı saldırı hasarı verir. Bu kıta birinci kıta, yani Nevski Joan of Arc birinci kıtamız olarak ben diye düşünüyorum yani bunu. Kesinlikle ve kesinlikle. He, ben ya üç kıta oynuyorsan ya beş kıtayı tamamen tamamlıyorsan bu birincisi olacak. İkincisi, eğer ki bir şekilde yani oynamak istiyorsunuz, burada Gubing'den bahsederiz. Gubing oldukça güzel bir komutan. Ama Guan Yu gibi düşünebilirsiniz. Yani Gubing'i gören vuruyor arkadaşlar. Kırılgan. Doğrudan hasar faktörü vuruyor iki bin yedi yüz. İntikal hız azaltması yüzde elli var. bin üç yüz, e, şey ikinci komutan olarak kullanılmıyorsunuz hiçbir şekilde. Birinci komutan olarak kullanılıyor. Süvari saldırı bonusu yüzde kırk. Süvari intikal hız bonusu yüzde on beş. Okçu kar-, okçuya karşı süvari hasar bonusu yüzde beş. Üçüncü becerisi yine de beceri hasar bonusu yüzde otuz. Öfke koşulu azaltma yüz elli ve normal hasar bonusu yüzde on olacak. Ve burada da bu komutan kıtası haritadaki başka bir kıtaya saldırırken bu kıtadaki süvari birimleri yüzde otuz beş süvari artışı kazanır arkadaşlar. Bu kıta yüzde yirmi beş daha çok beceri hasarı verir. Bir, bu kıta bir düşman kıtası yenildiğinde sonbahar rüzgarı etkisini etiketler ve hafif yaralı birimlerinin bir kısmını iyileştirir. Sonbahar. Bakın sonbahar burada, e, hangisiydi lan? Bir dakika bekleyin ya. Bir dakika bekleyin. Ee, çarpışmaya, pardon, hangi becerideydi lan? Unuttum. Bu çarpışmaya yüzde on rüzgar, tamam. Buradan da e, hafif yar-, e, ye-, kıtayı yendiğinde sonbahar rüzgarı. Burada dördüncü becerisi. Abi ben göremiyorum ya vallahi. Bak burada bu komutan kıtası haritada başka bir kıtaya saldırırken bu kıtadaki süvari birimleri yüzde otuz beş savunma ka-, artışı kazanır arkadaşlar. yüzde yirmi beş daha çok beceri hasar verir. Bu, bu güzel bir beceri gerçekten ve yine de uzmanlığı ile beraber bu komutan üçüncü komutanımız olarak olabiliyor. Bu komutanı kiminle kullanabiliyorsunuz arkadaşlar? Bu komutanı ikinci kıtanızı eğer ki yapmak istiyorsunuz, William varsa William kullanabiliyorsunuz veya Belisarius Prime. Eğer ki Belisarius Prime'i ka-, kastıysanız kesinlikle William Belisarius Prime'i kasabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da ikinci kıtamız. Yani ikinci kıtamızda böyle bir şekilde ben ya diye düşünüyorum yani. Bundan daha fazlası yok. Üçüncü kıtam, yani ben burada üç, üç kıtayı söylüyorum, söyledim ilk başında.
E, Gubing, e, Belisarius Prime kullanıyorum arkadaşlar. Bu ikinci kıtam olacak. Üçüncü kıtama da bahsedersem. Üçüncü kıtamı bahsedersem yine de söylüyorum ya. iki, iki, bir ya üç, iki, bir böyle olacak ya. Şimdi üçüncü kıtaya gelirsek arkadaşlar. Burada bu komutanların arasında en güzel komutanlardan, yani kalan komutanlardan Jiangyu olacak. Jiangyu alan hasarı var, alan etkilisi var ve çok hızlı bir şekilde, yani dokuz yüz şey e, öfke e, gerekmesini dokuz yüz olduğu için çok güzel bir komutan olacak ve bu komutanı yine de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu komutanı kiminle kullanabiliyorsunuz? İlk başta da becerileri gerçekten güzel arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz bir komutan. Ve inanılmaz bir komutan derken bu komutanı kullanırsanız çok sağlam bir ekipmanın olması lazım. Çünkü çok kırılgan bir komutan. Bu üçüncü kıtayı eğer ki sadece üç kıta süvari oynamak istiyorsunuz, Jiang Yu'yu William'le beraber kullanabiliyorsunuz. Gubing'i tabii ki e, şey Belisarius Prime ile kullanabiliyorsunuz. O yüzden Jiang Yu, William çok güzel bir komutan olarak kullanabiliyorsunuz. Burada doğrudan hasar faktörü veriyor bin beş yüz. İntikal hızı azaltması var yüzde otuz. İkinci becerisi bu komutan süvari birimlerin saldırısı yüzde yirmi ve intikal hızını da yüzde on beş artırır. Ayrıca birlik bölgesinin dışındayken kıtadaki yüzde on daha fazla hasar verir. İkinci beceri oldukça güzel. Üçüncü beceri bu komutan kıtası haritadaysa kıtadaki süvari birimleri yüzde yirmi süvari saldırı artışı kazanıyor. Kıtadası her temel, her temel saldırı başlattığında yüzde on ihtimalle hedefe fazladan doğrudan hasar verir. Hasar faktörü sekiz yüz olacak. Çok güzel. Hedefin etrafı, etrafı sarsılmışsa hedefin aldığı doğrudan hasar miktarını artırır. seksen hasar faktörü veriyor ve buradan da tabii ki gizli soy becerisinden sadece bir hedef etkilenirse bu komutanın kıtası üç saniyede yüzde on daha savunma artışı kazanıyor. Bu komutanı yüzde beş beş bir beş kullanabiliyorlar arkadaşlar. beş beş bir bir kullanabiliyorsunuz ama ben yine de söylüyorum, yani burada bunun yerinde beş beş bir beş çok çok güzel olacak ve buradan da tabii ki veya dört saniye başına ekstradan yüzde ekstradan elli öfke alır ve yüzde on ve yüzde on ihtimalle saniye boyunca yüzde yüzde on ihtimalle saniye boyunca yüzde üç savunma artışı kazanır arkadaşlar. Bu da güzel bir komutandır. Yani beş beş bir beş kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzeldir yani. Gerçekten bir komutan güzel olacak şekilde bu komutanı kullanabiliyorsunuz Jiang'le beraber. Ama hadi diyelim ben beş kıta kullanmak istiyorum arkadaşlar. beş kıtayı kullanmak istiyorsunuz. Gerçekten çok fazla hasar veremiyorsunuz. Bunu da size söylemek lazım. İnanılmaz bir şekilde söylüyorum bunu. Lütfen dikkate alın arkadaşlar. beş kıta kullanmak istiyorum arkadaşlar. Yine de söylüyorum. Tartışmasız bir kıtamız var. Nevski Joan of Arc.
Nevski, Joan of Arc gerçekten tartışmasız bir kıtamız olacak. İkinci kıtamız olacak şekilde Gubing, Belisarius Prime. İkinci kıtamız da böyle olacak. Üçüncü kıtamızda bahsedersek arkadaşlar, üçüncü kıtamızdan bahsedersek ben böyle söylüyorum. Jiang, Jiang ile beraber arkadaşlar Justinian kullanabiliyorsunuz. Bu üçüncü kıtamız. Dördüncü kıtamızdan bahsedersek tabii ki Selahaddin, mecbur Selahaddin kullanıyorsunuz. Selahaddin William oldukça güzel bir performansı olacak. Bu da dördüncü kıtamız olacak. Ve beşinci kıtamızdan bahsedersek yine de yani Türklerin her zaman, Türk oyuncuların kullandığı tek bir kıta var. Her zaman kullandılar. Gerçekten Attila Takeda'yı kullanabiliyorsunuz. Yani ben benim söylemek istediğim şey bu. Siz bu benim ilk söylediğim üç kıtayla bu beş kıtadan daha fazlasıyla K P kasabiliyorsunuz. Eğer ki mantıklı oynarsınız. Daha az kaynak gidiyor, daha az hızlandırma gidiyor ve daha az bir şekilde yani siz ağır yaralı alıyorsunuz. Yani daha fazla K P'yi kazabiliyorsunuz. Tabii ki üç kıta beş kıta olmuyor ama yine de hemen hemen aynı şekilde performans gösterebiliyorsunuz ve daha fazla da açık alanda kalabiliyorsunuz. Yani bu üç kıtayla, eğer ki üç kıtayla oynarsınız. üç kıtamızda söyledik arkadaşlar. Nevski, Joan of Arc, ikinci kıtamız Gubing, Belisarius Prime, üçüncü kıtamızda Jiang William. üç kıta ana birimlerin, yani ana biriminiz eğer ki süvari ise bu üç kıtayı kullanabiliyorsunuz. Ama ben hep beş kıtam süvari çıkıyorum. Nevski, Joan of Arc, Gubing, Belisarius Prime, üçüncü Jiang Justinian, dördüncü olarak Selahaddin William, beşinci olarak Selahaddin Attila Takeda. Tabii ki burada bir ekstremiz olacak arkadaşlar. Yani ben beş kıta olacağım abi, William'ım yok. Peki William'ın yok arkadaşlar. Ya William değil, pardon, çok özür dilerim. Jiang ile beraber benim Justinian'ım yok. Peki bu konuyla bu beş kıtayı ne yapacaksınız arkadaşlar? Justinian'ı sileceksiniz. Justinian'ın yerinde yani yine de böyle olacak. Nevski, Joan of Arc, Gubing, Belisarius Prime, Jiang, William. Üçüncü kıtanız Jiang William olacak. Dördüncü kıtanız Selahaddin Athelflaed'le olacak. Athelflaed'in niyeden bahsediyoruz arkadaşlar burada? Athelflaed'den bahsedersek buradan arkadaşlar e, buradan direkt e, liderlik Athelflaed. Athelflaed'den bahsedersek Athelflaed bir buffer'dır arkadaşlar. Yani çok güzel bir şekilde iş yapar arkadaşlar Selahaddin'le beraber ve diğer kıtalarını en azından yavaşlatıyor, düşman kıtalarını yavaşlatıyor ve diğer sayıra buff'lar debuff'ları verirken güzel bir şekilde olacak ve beşinci kıtanızda tabii ki Attila Takeda olacak. Peki benim gibi oyuncular minimatosu full. Ya, se, ya mesela e, Mehmet e, full. Ya bunlar ne yapacak arkadaşlar? Bunlar da tabii ki daha fazla bir performans var. Ben bunların direkt en güzellerini size söyledim. Ama yine de bazı arkadaşlar da abi biz bunları yok. Bazı şeylerimiz gerçekten yok. Bu forum e, şey nerede la? Ben göremiyorum.
Ee, Muze buff'ı nerede? Muze buff, muze buff, muze buff. Ben o kadar müzeyi kullanamıyorum müze buff'ından. Arkadaşlar burada müze buff'tan bahsediyoruz. Müze buff güzel bir şeydir arkadaşlar. Yani burada Minimaton yüzde otuz süvari savunması ve yüzde otuz süvari saldırısı oldukça güzel bir şekilde. Yine de Aethelflaed'i kesinlikle kullanabiliyorsunuz. yüzde on beş intikal hızı var. yüzde yirmi beş birlik saldırısı ile beraber kullanabiliyorsunuz. Peki abi ben bu söylediğin kıtalardan daha kafam yok ve Minimaton full. Minimato'yu nasıl değerlendirebilirim arkadaşlar? Minimato'yu da çok rahat bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Değerlendirmesi nasıl olacak? Yine de söylüyorum size. Belisarius Prime'i hadi diyelim yapmadınız. Nevsky Joan of Arc bu kıta inanılmaz bir şekilde söylüyorum size. Hala da söylüyorum. Bunu yüz sene sonra da söylüyorum. Çok az bir şekilde ağır yaralı alıyorsunuz ve en güzel performansı alabiliyorsunuz. Çok kişi diyor ki mesela Gubing Joan of Arc. Ben de diyorum Gubing Joan of Arc ama bu herkesin işi değil. Gubing Joan of Arc. Gubing Joan of Arc e, şeyle Joan of Arc'la beraber bir debuff da var. Onu da söylüyorum zaten sonraki videolarda. O yüzden olmuyor. Olacak. Yani o kadar yetki etki aramıyor yani sizin için. Kullanabiliyorsunuz tabii ki ama Nevsky Joan of Arc hala da güzel, güzeli. Nevsky Joan of Arc birinci kıtamız olacak. Gubing ile beraber ben Minimato'yu kullanabiliyorum aslında. Gubing ile beraber ben Minimato'yu kullanabiliyorum. Kesinlikle kesinlikle söylüyorum yani. Bunu süvari savunması var. Gubing ile beraber süvari savunma ve süvari saldırısı da veriyor. Bu da güzel olacak yani. Gubing ile beraber kullanabiliyorum arkadaşlar. O yüzden Gubing, Minimato, Nevsky, Joan of Arc, Jiang, William, Selahaddin, Attilflate, Atilla Takeda beşinci kıtanız olacak. Peki abi benim yani e, nasıl derler Nevsky Joan of Arc'ım var. Gubing'im var, Minimatom yok. William'ım var, e, Jiang'ım var, William'ım var. Ama Minimatom da yok. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Buradan da tabii ki bir ekstra sunum var. Mehmet. Mehmet biraz hantal olduğu için gerçekten çok fazla bir işe yaramaz. Yani çok fazla bir işe yaramaz derken arkadaşlar çok eski bir komutan oldu artık. Yani her ne kadar da yüzde otuz sağlık varsa, yüzde on da beceri hasar varsa yine de çok biraz geride kalmış olabiliyor. O yüzden ben bunları eğer ki bahsedersem yine de beşinci kıtamızdan, yani beş kıtayla e, çok komutanımız yok. Yani Justinian'ımız yok. E, şey Belisarius'umuz yok arkadaşlar. Minimatomuz yok. Mehmet'i kullanabiliyorsunuz. Peki Mehmet'i nasıl kullanabiliyoruz? Arkadaşlar çok basit. Yani burada Nevsky Joan of Arc birinci kıtamız olacak. Gubing William ikinci kıtamız olacak. Üçüncü kıtamız Jiangyu Mehmet olacak. Dördüncü kıtamız da Selahaddin Aethelflaed olacak. Ve beşinci kıtamız da Atilla Takeda olacak. Eğer ki bunları bahsedersek ya hatta ben bir e, şeyle çıkartırsam böyle bir şekilde ben size bunları söylüyorum arkadaşlar. Yani burada ilk söylediğimiz kıtalar böyle olacak ama yine de söylüyorum. Bu beş kıtayı kesinlikle böyle kullanmanız, yani beş kıta kullanıyorsunuz böyle olacak. üç kıtayı da diğer kıtalarda zaten söyledim. Ama mesela diyelim örnek veriyorum Belisarius yok, Justinian yok. Bunlar nasıl olacak? Buradan William'ı buraya alacağım arkadaşlar. Mehmet'i de direkt buraya atacağım. Selahaddin Aethelflaed'i de buraya atacağım. Yani bu en Farklı bir şekilde bir performansları ben size gösterdim. Bundan daha fazlası da gerçekten yoktu. Yani her ne kadar da uğraşırsınız, her ne kadar da ben bulurum abi ya, ben böyle yapacağım, ben şöyle yapacağım, hiçbir şekilde bulamıyorsunuz. O yüzden beş kıtayı ben size söyledim. Eğer ki tekrardan beş kıtayı size söylüyorsam yine de ben tekrardan size bir anlatmak isterim. Yine de geliyoruz burada efsanevi. Buradan da süvari ve liderlikten bahsediyoruz. Nevsky, Joan of Arc, Jiang, Belisarius Prime. Üçüncü kıtamızdan bahsedersek e, neydi ya? Üçüncü kıtamızda e, Jiang diyorum. E, Gubing, e, Belisarius Prime. Üçüncü kıtamızda Jiang, Justinian, Justinian biraz Jiang'i tank yapacak ve güzel raporlar alacak. Tabii ki bunu arkadaşlarımız deniyor ve e, baya baya memnunlar. Dördüncü kıtamızda Selahaddin Athelflaed kullanabiliyoruz ve beşinci kıtamızda At Atilla Takeda kullanabiliyoruz. Bu da Süvari'nin rehberi. Yani bunu yapacak hiçbir şey yok başka arkadaşlar. Ekipmandan bahsedersek arkadaşlar, ekipmanın süvarinin en güzel ekipman yönleri böyle. Yani bundan daha iyisi, buradan da tabii ki bir öfke borusu takarsınız. Çok güzel olacak. Ben öfke borusunu daha yapmadım süvari için. Hatta ben buradan ekip e, ayak kafalarımı buradan böyle kamerayı bu tarafa alırsam buradan da öfke borusunu kullanırsak bot böyle olacak. Bu bot göğüslük böyle olacak. Kafalık ve silahlıyla yine de değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştiremedim. Niye? Çünkü K Y K silahımı ve K Y K e, kafalığı ben piyadeye yapacağım. Süvariye yapmayacağım. Siz yapıyorsunuz. Tabii ki bu da farklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bir K Y K ekipmanı her K Y K'dan ikişer tane alma şansınız bile yok. Yani dört, iki, iki, dört olacak. dört çarpı iki yani sikeyle alırsınız tabii ki bunları. Eğer ki bakmıyorsunuz ya bilmiyorsunuz. Burada her K V K'da yani iki tane kafalık alabiliyorsunuz. iki tane silah alabiliyorsunuz. Yani toplam dört tane sekiz sike olacak. Bu sekiz sike kimsede yok. Kolay kolay. O zaman her K Y K'dan alamıyorsunuz ve uzun bir süre sonra hatta seviye arttırmasını bile engelleyecek sizin için. O yüzden her zaman ben söylüyorum. Ekipman yine de bunlar olacak. Biz bir free to play'iz. O yüzden öyle düşünüyoruz. O yüzden süvari ekipmanları da böyle bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğendiyseniz. Eğer ki beğendiyseniz bir beğeni atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızla beraber paylaşın ve yorumlarda yazın. Siz kaç kıta süvari çıkıyorsunuz? Kaç kıta süvari çıktığımızda kesinlikle yorumlarda yazın arkadaşlar. Bunları dikkate alacağım ve ona göre ben de direkt içerik üretmeye yine de devam ediyorum. Yorum yazarken sağa kaydırmayı unutmayın. Hype'ın üstüne basarsanız videolarım öne çıkacak. O yüzden teşekkür ederim hepinizden. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol şanslar ve bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.